Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, bankacılık tarafı geçen hafta kötü gitti. Ee, hafta içi de maalesef endeksi biraz arkasından sürükledi. Şimdi XBank tarafında daha önce konuştuğumuz X A, B, C ve D üç yüz yedi dolarlarda bir Cypher formasyon oluşumu vardı. Özür dilerim, bir Shark formasyon oluşumu vardı. Bir de burada A, B, C ve D. Eğer burası iki yüz doksan dolar otuz dört sentlere dönerse şuradaki A beştir C D formasyonunun tamamlanacağını daha önce yaptığımız yayınlarda konuşmuştuk. Şimdi XBank tarafından şuraya dokunduk. Görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar günlüklerde. Buradan artık bankacılık tarafına bir alıcı geldi. Burası önemliydi bankacılık tarafında. Şimdi bankacılık tarafında Xbank'a döndüğümüz zaman xbank tarafında şuradaki grafik, şurası bir A, B, C ve D. Şimdi buranın normalde arkadaşlar bakın burası önemli. Şuradaki formasyonun üç aşağı beş yukarı şuralara kadar bir tepki vermesi gerekiyor. Yani görebiliyor musunuz bilmiyorum. Buralarda dört yüz yirmi yedi dört yüz yirmi sekiz dolarlara tekabül ediyor. Buradan piyasaya düşüş yönlü bakan traderlar tekrar bu tarafta işlem açmak isteyebilir xbank tarafında. Haftalıklarda artık şöyle bir yapımız var. Arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum. Haftalıklarda xbank tarafından şurası daha önce çizdiğim shark formasyonu. Aşağıdan bakın şurası iki bin yirmi birden gelen bir destek bölgesi. Buradaki desteği maalesef kırdık. Bakın eğer arkadaşlar buradaki desteğin üzerine atıp yani şuradaki formasyon kalıcı olamazsa e, maalesef burası çok kötü bir senaryo olur. Fakat daha önce bullish yönlü order block veya e, destek bölgesi, bir mitigasyon veya breaker block bölgesine bir temas gelebilir. Şöyle bir yapı oluşabilir. X A, B, C ve D. Burası umuyorum böyle bir şey olmaz. Buradan tepkiyi alırız. Şurası bir likidite tuzağı olarak kalır ve tekrar bakın şuradaki direnç bölgesine, yukarıdaki bölgeye tekrar umuyorum bir tepki vereceğiz ve bu bölgeyi kırıp yukarıya doğru devam edeceğiz. Fakat işler kötüleşir arkadaşlar. Bu siyasi belirsizlik devam eder. Ve veya bankacılıkta bir düzeltme olmaz. Dolar kuru yukarıya gider arkadaşlar. Burası otomatikman aşağıya düşer. Fakat şurada da olası bir butterfly formasyonu oluşma ihtimali var. Umuyorum böyle bir şey gerçekleşmez. Fakat şuradaki desteğin bir an önce bankacılık tarafında üstüne atmamız gerekiyor ki buradaki hareket e, bir düzene girsin. Ben işin açıkçası dediğim gibi bu sene e, bir yaz rallisi bekliyorum. Umuyorum haksız da çıkmam. Geçen sene hatırlar mısınız bilmiyorum. Bir yaz rallisi yaşandı. iki ay, üç ay borsada bir yaz rallisi yaşandı. Bu sene de umuyorum öyle bir şey yaşayacağız. Şuraları dediğim gibi E, bir likitte alımı, işte atıyorum long sıkıştırma bölgesi olarak umuyorum kalacak buralar. E, XBank tarafı önemli. Borsa tarafını peşinden sürük, sürükleyen şeylerden bir tanesi de XBank tarafı arkadaşlar. Şuradaki A beştir C D formasyonu veya buradaki Shark formasyonundan muhakkak bakın yukarıya bir tepki almamız gerekiyor. Yukarıya tepki aldıktan sonra buradaki hareketin yönünü kestireceğiz. Yani şurası artık alçak tepeler, alçak dipler olarak mı devam edecek, yoksa şurası bir likitte tuzağa tekrar içeriye girip şuradaki yapıyı yukarıya doğru kırıp e, sert bir şekilde yukarıya mı atacağız? Bunları hep beraber izleyip göreceğiz. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar, bol kazançlar dilerim.